Evet arkadaşlar, şöyle bir gelin bir şey seçtim ve gelinimiz geliyor, geliyor. Havalı geliyor. Yor yor. Arkadaşlar, böyle oldu. Şimdi çıkartalım. Şöyle. Arkadaşlar, bu arada TikTok'tan Furkan Efe lütfen takip edin. Çünkü çok eğlenceli videolar çekiyor. Bu arada babasıyla damatlığı aynı olacak. Arkadaşlar, ben bir şey yaptım. Ben bunu çıkarmamış mıydım? <laughs> Çok garip bir şey oldu. Neyse. Emir, aciliyetinden düğün salonunu ayarla. Tamam. Ver telefon. Ayarladım. Sağ olasın. Hadi iniyoruz aşağıya. Karizmatik Ebru. Bu arada bir dakika. Bu Emir'in babası var ya. O şey yani pek fazla giymeyi sevmediği için bunlar bu şekilde gidecek. Evet, herkes gözlerini kapatmasın. Neden kızım? Gelin ve damat geliyor da. Ben senin kız kardeşini geberteceğim. Sakin ol. 1, 2, 3. Tatam. Tatam. Aşkım. Efendim aşkım. Çok güzelsin. E bize çok güzel yok mu? O aşkım. Delirme. Pardon. Biz evleniyoruz. Düğün salonunu ayarladık. Nasıl? Pardon. Evet. Şak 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 şak. Çok mutlu. Arkadaşlar, ben o düğün salonunu nerede bulamadım. Ama şöyle bir yere geldim. Hani ne bileyim, düğünü burada mı yapsak? Hani biraz eğlenceliydi. Yani ben o düğün salonunu nerede bulacağımı sağlamak istiyorum. Wow wow wow. Dizi Part 2'ye gelin. Çek.